Anne. Defne Hanım iyi akşamlar. Araba, aracınız bu tarafta. Aracınız bu tarafta.
Efendim?
Aracınız bu tarafta.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Araç nerede? Ha çok <laughs> yine gidip ben başka.
Bu tarafta. Çok kaygan yerler.
Şöyle git.
Nasılsınız Defne Hanım?
E, iyiyim.
Neler yapıyorsunuz?
Siz nasılsınız? Neler mi yapıyorum?
Teşekkürler.
Çalışıyorum valla.
E çok kısa hemen iddialar var.
Yok yok.
Çinlilerin e, sizin vücut anatominizi araştırıcı, araştıracağına dair.
Vücut anatomi değil, genetik yapısı.
Ha, genetik yapınızı araştıracağına.
E ben bununla ilgili haberlere konuştum arkadaşlar. Yeni bir haber değil.
E, nasıl değerlendiriyorsunuz bunu peki?
Ee, ilginç. Çok şaşırdım ama sonra da şaşırmadım. Bekliyoruz, iki ay içinde falan gideceğiz herhalde.
Gideceksiniz Çin'e.
Gideceğim, gideceğim tabii ki.
E peki sahne alacak mısınız bu yılbaşı?
Ha yılbaşı, evet evet görüşüyoruz. Menajerim görüşüyor.
Geçtiğimiz yılbaşında da Kıbrıs'ta sahne almıştınız.
Kıbrıs'taydım evet. Şimdi var teklifler. Herhalde benim ekibim bir yerlerle anlaşacak diye bekliyorum.
Çok kısa hemen e, sahne fiyatlarını nasıl değerlendirirsiniz?
Göreceğiz. Bu nasıl bir soru?
Çok fahiş e, fiyatlar veriliyor. Verildiğine dair iddialar var. Sanatçılar hani çok yüksek fiyata çıkıyorlar diye iddialar var, haberler var.
O kadar yanlış bir soru ki bu.
Siz bununla ilgili neler söylersiniz?
Yani bana şeyi mi soruyorsunuz? Fahiş fiyat veriyor musunu mu soruyorsunuz?
Yok hayır, nasıl değerlendirirsiniz onu soruyorum.
Bir şekilde değerlendirmiyorum.
Ama siz de hem oyuncu hem sanatçısınız ya.
E, biz de bir fiyat veriyoruz. Hakkaniyetli bir fiyat verdiğimizi ben düşünüyorum. E, benim yirmi kişilik ekibim var. Ekonomik koşullar malum. E, hakkımız neyse onu istiyoruz. Yani bu herkes de hakkı neyse onu istiyordur. Bunu fahiş olarak değerlendirmek çok göreceli bence.
Ben iddialara göre sormuştum, haberlere göre sormuştum Defne Hanım.
İddialara göre araba fiyatları da çok yüksek, ben de öyle söyleyeyim mesela.
Çok teşekkürler o zaman, sağ olun.
Yani ev kiraları yüksek, her şey yüksek, her şey çok pahalı. Onları konuşmak gerekirken sanatçıların emeklerinin parasal olarak nasıl değerlendirilmesi gerektiğini tartışmayı çok abes buluyorum.
Bizim işimiz Defne Hanım magazin olduğu için biz magazinel şeyler sormak durumunda kalıyoruz. Şimdi ekonomiye girersek, evet çıkamayız ekonomiye girersek.
Çok haklısınız. Ha, çıkamaz mıyız diyorsunuz. Siz de haklısınız.
Kusura bakmayın siz de.
Ben sizi çok iyi anlıyorum. Haklısınız. Kolay gelsin size.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Üşümeyin, hava çok soğuk. Bu akşam maç var.
Evet. Hangi takımlısınız?
Heyecanlı mısınız? Ben takım tutmuyorum. Elbette bu akşam Galatasaray'ı tutuyorum.
Biz de Galatasaray'ı tutuyoruz.
Yani bir milli sevinç duygularıyla yensin bu akşam.
İnşallah yener o zaman.
Trafik çok tıkalı olacağı için ben evde gidip çalışacağım.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın, sağ olun.
Bay bay.